Vakit daralıyor Artin. Şu albayı bir yoklayalım ha, ne dersin? Gerçi istediğimi yapmayacaklarını sanmıyorum. O kadar çılgın değildirler herhalde.
Komutanım. Yine aynı numaradan görüntülü görüşme isteği var.
Verdikleri süre doluyor. Anlaşmaya uyup uymayacağımızı anlamaya çalışacaklardır. Büyük ekrana ver kızım.
Emredersiniz.
Merhaba albay. Zaman daraldı ve hala bir helikopter sesi duymuyorum. Ne kadar ciddi olduğumu anlamadınız galiba.
Helikopter yolda. Ayarlaması biraz zaman aldı. Gecikebilir. Biraz daha süre istiyorum.
Süre yok albay. Eğer on dakika içinde o helikopteri gökyüzünde görmezsem eğer hepsi ölür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.